Dezenformasyonla ilgili yaptığımız e, bu seride şimdi sizlere deepfake'ten bahsetmek istiyorum. Bilmem duydunuz mu? Deepfake diye bir şey var. Bugün konuğumuz sevgili Levent Erden. E, ve Levent Erden'i Levent Erden'i bilmem tanıyor musunuz? Bilgi Üniversitesi M B A ve E M B A programlarında pazarlama, entegreme, entegre pazarlama iletişimi, reklam ve tüketici davranışları konularında dersler veren bir isim. Ama daha öncesi, daha ötesi bizim arkadaşımız ve de çok renkli bir isim. Teknolojiyi Levent'e sorabilirsiniz. Yani teknolojiyi Türkiye'de konuşacağınız dört beş isimden bir tanesi ve de Levent şu anda karşımızda. Levent hoş geldin. Deepfake nedir? Nasıl anlatıyoruz? Nasıl anlatacağız sence?
Valla deepfake kelime olarak ortada tabii ki. Yani derin yanıltma ya da insanları çeşitli teknolojik numaralarla gerçekmiş gibi gösterme. Deepfake işte neredeyse beş altı senedir hayatımızda e, teknolojinin bütün unsurlarının kullanılarak insanların seslerinin, görüntülerinin eşleşerek hiç söylemedikleri lafları söylettirebilmek. Hatta bunlar o kadar çocuk oyuncağı oldu ki bugün pek çok sosyal medya platformunda e, filtre olarak zaten veriliyor. Herkes her türlü şarkıyı da söylüyor, bir şeyler yapabiliyor. Ama burada önemli olan, yanıltıcı diyoruz da gerçeğin ne oldu? Şimdi öyle bir zamana geldik ki gerçek lafının tekten öteye gittiği, ortalarda bir tane gerçek varken gerçek hep tekti. Anneanneme sorduğumda gerçek mi diye, evet ajans söyledi derdi. Çünkü radyo haberleri söylediği zaman o gerçekti. Şimdi yükseltilmiş gerçek, artırılmış gerçek, sanal gerçek, hatta reel sektör, sanki diğerleri irreelmiş gibi gerçek zamanlı, e, karışık gerçek, hiper gerçek falan gibi yirmi otuz tane gerçek var. Şimdi bu kadar gerçek varken yanıltıcısı yanıltıcı gerçeğin de olması lazım diye düşünüyorum. Mesele gerçeklik bir yerde, bir de biz gerçeğe nasıl, nerede ulaşıyoruz? Gerçek aynı zamanda zamana dayalı bir şey, eskiyebilen bir şey. Daha sonra olan bir şey de gerçek. Dolayısıyla örn- örnek verelim. Maç bir sıfır iken gerçek ama maçın sonucu üç bir mağlubiyetle de bilir. O da gerçek. O zaman ben sadece ilk dakikayı gösterdiğimde yalan söylemiş olmam. Bu hangi sekansta neyi kime gösterdiğimi de aynı zamanda yanıltmaların içine alabilir. Şu anda örneğin sosyal medyada pek çok şekilde bizim kimi neyi ne zaman göreceğimize karar veriliyor. Hatta hız o kadar fazla önemli oldu ki bazen iki haneli saatler önce, yani on saat on bir saat önce paylaşılmış şeyi eski olarak buluyoruz. Biz birkaç saat önce paylaşılmışları doğru bulmaya gayret ediyoruz. Ama bazen bakıyorsunuz birisininkinin bir saat önceki paylaşımını gösterirken diğerinin yirmi saat önceki paylaşımını gösteriyor. Bunun kararını kim veriyor? Algoritmalar veriyor.
Yani hangi algoritmanın bana neyi niçin gösterdiği, kiminkini önce kiminkini sonra gösterdiği, beni ne olarak aldığı, benim hakkındaki hangi bilgileri, hangi parametreleri düşünürseniz elinde yüzlerce parametrem var. Sadece yaşım, gelirim, şuyum, buyum, ne seçtiğim, hangi saatte neyi aradığım, kimlerle arkadaşlık ettiğim, kimi takip ettiğim, kimin hangi lafını beğendiğimi bile bilen bir sosyal medya bana neyi ne zamanı göstereceğini de söyleyebiliyor. O zaman sadece yanıltıcılık, benim neyi gördüğüm onun gerçek olup olmadığının ötesinde neyi ne zaman gördüğüm, neyi hangi sırada gördüğüm, kimlerden önce kimlerden sonra gördüğüm de önemli olmaya başlıyor. Tabii ki bunu tek tek düzeltmenin imkanı yok. Hele hele Big Data'nın olduğu bir yerde bütün bunlar için algoritmalarla konuyor. Onun için de ben bundan sonraki yönetim tarzının algoritmokrasi olduğunu söyledim bundan beş altı sene önce. Çünkü hakikaten algoritmalar yönetecek. O zaman herkes birbirinin algoritmasının önünü kesip kendi algoritmasının önceliklendirilmesini sağlamaya çalışacak, çalışıyor. Bu da artık fake denmeli mi buna? Yani bir yanıltma mı? Yoksa e, bayağı omuz koyup kendine göre bir itiş kakış mı? Bunu günler gösterecek. Ama gerçeğin tek olmadığı kesin.
Levent, bazen o kadar gerçekçi içeriklerle karşı karşıya kalıyoruz ki gerçek mi sahte mi ayırt etmesi çok zor oluyor. Ee, sen bir gerçeği nasıl ayırt ediyorsun? Yani bir fotoğrafın ya da videonun kurgu ya da sahte olduğunu nasıl anlıyorsun? Ya nasıl anlayacağız?
Şimdi sahte mi gerçek mi sadece bir teknik şekilde anlamak nispeten kolay. Tabii ki teknoloji sürekli gelişiyor ve geliştikçe de sahtesini ayırmak teknolojik olarak zorlaşmaya başlıyor. Hani daha öncelerinde işte kolajlar kenarından küçük tıklamalar vesaireler vardı. Şimdi onlar da halledilmeye başlandı ama tabii ki her zaman olduğu gibi bir şeyin üç kağıdı yapılırken daima onun ilacı da yapılıyor. Onun için bu bitmez tükenmez bir yarış olarak devam edecek. Şu anda onların bulunabilmesi, tespit edilebilmesi, takip edilebilmesi, en azından durdurulabilmesi için pek çok program mevcut. Ama bütün bunlar teknolojik olanlar. Peki bizim gerçek diye düşündüğümüz yerlerde yapılanlar ne kadar gerçek? Basit örnek vereyim. Son Oscar'larda Will Smith'in tokadı gerçek miydi? Herkes kendi kararını versin. Sebepler doğru muydu? Sorulan soru acaba gerçek miydi? Neden yapıldı? Ya da bundan beş sene önceki Oscar töreninde niçin Ellen DeGeneres selfie çekti? Niye ondan sonra Oxford Dictionary selfie'yi yılın kelimesi seçti? Niye Kevin arkadan iki kulak yaptı? Hangisi gerçekti?
Levent, geçen gün bir yazında şahane bir terim kullanmışsın. Teknoloji harikası facia diyorsun. Deepfake'i hem bir teknoloji harikası hem de aynı zamanda facia olarak nitelendirmeni e, şahane bir şey bulmuşsun. Nereden çıkarttı bunu? Yani tam olarak ne demek istiyorsun?
Yani şimdi bıçakla elma da soyarsın, adam da öldürürsün.
Nükleer enerjiyle bugün pek çok şey e, yapılabiliyor değil mi? Bu enerji eksikliği de tekrardan nükleer ortaya çıktı ama bomba da yapabiliyorsun. İşte tehlikeli diyebilirsin, değil diyebilirsin. Dolayısıyla teknolojinin geliştirdiği pek çok şey, pek çok şey hangi amaçla kullanıldığına bağlı, iyi ya da kötü. Deepfake'te de görüntü ve ses teknolojisiyle bu kadar oynayabilme, morphing tabir edilen şeyleri bu noktaya getirebilme e, gerçekten ilginç. Yani düşünsenize insanların e, ölmüş sevdiklerini her an canlıymış gibi konuşturabilecek hale getiriyorsunuz. E, bir tür aslında sanal ölümsüzlükten bahsediyoruz. E, teknoloji aynen bunu devam ettirebiliyor. Bu güzel bir şey, bu çok değişik bir şey, bu e, akıl üstü bir şey. Öte yandan büyük bir facia, yalan, herkes her şeyi söyleyebiliyor. Hiçbir şeyin gerçekliğinden emin değiliz. Nerede gördüğümüz gerçek, nasıl gördüğümüz gerçek olabilir. Hatta biz kaynak güvenilirliği üstüne düşünürken bazı kaynaklar yanıltıldığı andan itibaren biz o kaynağa güveniyorsak doğal olarak biz de yanıltılıyor olabiliyoruz. Onun için bir yandan çok tehlikeli, çok korkunç, bir yandan teknolojik olarak çok güzel, çok keyifli.
Levent, çok çok teşekkür ederim. Yani deepfake konusu gerçekten önemli. Hani sadece işin magazini olarak bakmayın. Zaman zaman işte Tom Cruise'un bir görüntüsü yayınlanıyor. Bu görüntüde görüyorsunuz işte başka birisi Tom Cruise'u te- taklit ediyor. Gülüyoruz, eğleniyoruz. TikTok'ta paylaşıyoruz ama mesela en son Ukrayna'nın işgali sırasında Zelenski'nin bir videosu yayınlandı. Burada da Zelenski askerlerine silah bırakmayı söylüyordu. Sonradan anlaşıldı ki meğerse deepfake de yapılmış. Üstelik de kötü bir kopya olarak yapılmış. Ama düşünün ya, bir savaşı neredeyse savaşta dönüm noktası olabilecek bir e, görüntü e, ortaya çıkıyor ve siz acaba gerçek mi değil mi diye tereddütte kalabiliyorsunuz. Neyse ki Zelenski daha sonra bir açıklama yaptı ve bunun tamamen deepfake ile üretilmiş bir video olduğunu söyledi. Yani diyeceğim o ki ben bile olsam her zaman <laughs> ekranda gördüğünüze görüntüsüyle, sesiyle bile aynı olsa inanmamak gerekiyor. Yeni bir bölümde buluşuncaya kadar kalın sağlıcakla.